Söz vermiştin, ağlamak yok, üzülmek yok.
on beş yaşında feda ettim bu vatana. on beş yaşında asker ettim ben çocuğumu. on beş yaşından beri çocuğum bu vatana hizmet ediyor.
Darılmak yok, gücenmek yok.
Evet, benim evladım, benim evladım beş aydır açıkta. Biz beraber önce Muş'a gittik Ramazan mübarek günde ağzımızın orucuyla. Oradan Malazgirt'e gittik. Orada çocuğum bir buçuk yaşındaki evladına bakıyordu. Derdest buraya getirdiler. Suçu neydi söyleyin. Suçu neydi çocuğumun? Sadece Allah demek, sadece namazlı niyazlı olmak, sadece görevini yapmak.
İncinmek yok, kırılmak yok.
Bunlar belgeler diyor. Belgelerle ispat edeceğim. Bu belgeleri müzeye mi koyacak ya tarih eseri olarak? Göstersin de bir kişinin gözüne soksunlar da biz de görelim, insanlar da görsün. Eğer benim evladımın suçu varsa ben hakkımı helal etmem. Ben onu öyle yetiştirmedim. Benim oğlum vatan delisi, vatan.
Söz vermiştin, söz vermiştin bu yolda yorulmak yok.
Ve çok şükür Allah'a ben buraya hırsızın, haydudun, zalimin, terörün annesi olarak utanç duyarak gelmedim. Bir kahramanın annesi olarak göğsüm geniş, yüzüm ak, başım dik olarak geldim. Çocuklarımızın da bu şekilde oralara çıkmasını istiyorum.
Söz vermiştin bu yolda yorulmak yok.